Oğlum, aç mısın? Kahvaltı hazırlıyordum. Sana da yumurta kırayım mı yavrum?
Yok anneciğim sağ ol, iştahım yok.
Aa Bahadır, bakmıyorsun kendine yavrum. Olur mu? Al bakayım yavrum, al.
İyi tamam ben. Elif nerede?
Kenan Bey çağırdı çalışma odasında.
Sebep?
Bilmiyorum oğlum, bir diyeceği varmış ki çağırmış. Bahadır, sen bu kızla çok ilgilenmeye başladın. Görmüyorum sanma. İlişmeyeyim diyorum ama oğlum bak sonra...
Başlama yine anne Allah aşkına ya. Bir başına kalmış kız, ne yapayım, ilgilenmeyeyim mi?
Ya tamam tamam oğlum. Hemen iki dakikada parlama yavrum.
E saçma sapan konuşma o zaman sen de.
Bahadır nereye? Hayda.
Komiser burada niye işe başladığımı bile sordu Kenan Bey.
Aldırma sen onlara. Burada olman senin için en iyisi. Bu ayki kiran. Avans olarak al lütfen.
Burada çok para var Kenan Bey. Bunu kabul edemem. Müsaadenizle.
Elif, bekle lütfen. Bak, burası senin için iş yeri ama bizim evimiz. Ailemize aldığımız insanlara her zaman özen gösteririz. Şu tavrın bile benim için evimde olmana yeter. Bak, bizi kaybettiğin ailen olarak gör. Göreceksin zamanla birbirimize güvenmeyi öğreneceğiz.
Sadullah geldiğinde biz ofisteydik, öyle laflıyorduk. Sonra birden hışımla Kenan Bey'in odasına girdi. Ofiste böyle şeyler olmaz. Kimse patronlara saygıda kusur etmez. Ama Sadullah çok öfkeliydi.
Sonra ne oldu?
Sonra tekrar öfkeyle çıktı dışarı. Yani içeride bir şey tartıştılar, ciddi bir şey. Yani biz öyle anladık seslerden. Kenan Bey yine soğukkanlı bir adam ama Sadullah'ın hali
Nasıldı?
öfkeliydi, çok öfkeliydi.
Bu anlattıklarını teyit edebilecek kimse var mı?
Sekreter var, o da oradaydı işte.
Bu anlattıklarımın Sadullah'ın ölümüyle bir ilgisi var mı sizce?
Yakında anlayacağız.